Tatil sürecinde olduğumuz şu günlerde artık günlük rutinlerimiz birazcık daha çocukların isteklerine göre şekilleniyor. Bu yüzden çoğu evde tablet, televizyon veya telefonla geçirilen vakit normale göre çok çok daha fazla. Haliyle anne babalar da çocuklarının izlediklerinin onlarda oluşturabilecek olumsuz etkilerinin kaygısını yaşıyorlar. Konumuz çizgi filmler. Çocuğunuz hangi çizgi filmi neden izlememesi gerektiğiyle ilgili konuşacağız. Adventure Time, psikodelik sahneleriyle, özellikle çocukların anlamakta zorlandığı mizahi diliyle çok da önerilmeyen bir çizgi filmi. Avatar, çok güzel bir konusu olmasına rağmen içerdiği şiddet unsurlarından dolayı çocuklarınızda olumsuz etkiler oluşturabilecek bir niteliğe sahip olan çizgi film. Sünger Bob, orijinal dilinde oldukça küfür içeren bu çizgi film her ne kadar çocukların seviyesine indirilmeye çalışsa da içerdiği cinsel içerikli sahneler sebebiyle çocuklarınızda olumlu etki yaratmayacak bir niteliğe sahip. Ayı Bernard. Buradaki ayı yalan söyleme ve kıskançlık gibi özellikler taşıdığından çocuğunuzun bu özelliklere örnek almasına sebebiyet verebilir. Özellikle kız çocuklarının çokça sevdiği Barbie'ler mükemmel olma, çok güzel olma, kusursuz yüz hatlarına sahip olma ve güzel bir fiziğe sahip olma gibi e, istekler ve nitelikler taşıdıklarından dolayı özellikle gene kız çocuklarında kendilerini beğenmeme, mükemmelliyetçi olma, Barbie'ler gibi olmak isteme gibi durumlarla karşılaşmanıza sebebiyet verebilir. Gene kız çocuklarının çokça tercih ettiği Şeker Kız Candy ise terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusu ve kendini koruyamama korkusu gibi nitelikler taşıdığından çocuklarınızda bu niteliklerin görünmesine sebebiyet verebilir. Winx Club, Ben on, Batman, He-Man, Iron Man, Hulk, Ninja Kaplumbağaları, Örümcek Adam gibi özellikle erkek çocuklarının izlemekte tercih ettikleri bu çizgi filmler içerdikleri dövüş sahneleri ve şiddet e, unsurları sebebiyle çocuklarınızda stresin artmasına ve e, şiddete olan eğilimlerinin de bir hayli artmasına sebebiyet verebilir. Ayrıca Esrarengiz Kasaba, Monsuno, Transformers gibi çizgi filmlerde içerdikleri suç ve korku unsurlarından dolayı çocuklarınızda olumsuz etkiler yaratabilirler.